Arkadaşlar Samsun'dan herkese selam. Benim ne kadar arabam olursa olsun kardeşime uğramadan bu memleketten gidemiyorum.
Eyvallah.
Bu Allah'ın belası.
Bu da Allah'ın bir lütfu.
Bu da Allah'ın bir lütfu. Şimdi ben bu konuyu hiç konuşmayacağım. Zafer, ne yaptık biz şimdi?
Abi bu arabada zaten start butonu vardı. Ama Mercedes böyle bir saçma bir anahtar yapmış. Yani böyle bir tipsiz.
Özür dileriz.
Biz <laughs> iki bin yirmi bir model yeni Mercedes'in anahtarına çevirdik. Bu artık iptal. Böyle bir anahtara çevirdik.
Bir de içeriden göster bakalım.
Anahtar elimizde. Start butonu var. Basıyoruz. Aracımız çalışıyor. İşlem başarıyla tamamlanmıştır. Eğer siz de böyle bir anahtar isterseniz start butonuna basıp çalıştırabiliyorsanız bana anahtarınızı sadece göndermeniz yeterli. Bu şekilde yapıp size geri kargolayabilirim. Nerede olursanız olun fark